Evet, bu kez fırına nohut getirdik. Nohut pişireceğiz fırında Ahmet Usta'nın yanında. Ahmet Usta, neredesin?
Ya vallahi.
Böyle mi pişirsin, bastırsın?
Öyle de olur.
Biraz çünkü pişik.
Evet, nohutu böyle çömleğe koyduk. Şimdi bunu fırına vereceğiz. Fırında pişecek. Ama güzel olur o. Muhteşem olur.
Fasulye çok güzel oluyor.
Fasulye de güzel olur. Evet, böyle çömlekte. Kolay gelsin Ahmet Usta.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Nasılsın görmeyeli? İyi misin?
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor?
Şükürler olsun. Sen nasılsın?
İşlerin nasıl?
Allah'a şükür, iyi işler.
Allah kolaylık versin.
Çok şükür.
Nohut pişireceksin bugün.
Tabii ki yaparız.
Arkadaşlar, Ümraniye'ye geldiğinizde Emir Kebap'a uğramadan geçmeyin. Ahmet Usta'nın yanına. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, 10 dakika oldu çıkardık.
Ama harika bir
Hala kaynıyor nohudumuz güveçte. Sıcak mı? Evet.
Sıcak.
Oo, bayağı sıcak.
Harika.
Çok güzel.
Var yemezlikleri içeri geldi.
Aynen öyle. Çok güzel olmuş ha.
Evet, bakalım Ahmet Usta pişmiş mi? Oo, muhteşem olmuş vallahi.
Harika bir şey.
10 numara. Ellerine sağlık.
Etli.
Etli nohut.
Hadi yemeğimizi
Afiyetle yiyebilirsiniz.
Nohut yemeği.
Ben size böyle bir de çıtır lavaş yaptım.
Teşekkür ettik. Ellerine sağlık. Ve sıcacık lavaşlarımız da çıktı.
Çıtır lavaş yaptım.
Muhteşem.
Lavaş da çok güzel.
Evet.
Yemeğimizi alıp gidelim şu soğancan şimdi.
Cenek söz cenek. Bu da böyle güzel bir lavaş.
Ellerine sağlık. Çok güzel oldu sıcacık.
Afiyet olsun.
Mis gibi.
Seyfettin abi, nohut yemeyeceğiz mi? Vereyim mi? Doldurayım biraz.
Yo, yedim ben. Sen işte yedik onu.
Hı?
Yedim onu, bitirdim.
Nohut nohut.
Yo yo, yeter.
Bunda yemek.
Çok güzel görünüyor. İyi akşamlar arkadaşlar. Emir Kebap'tan herkese selamlar olsun.
Güle güle,
İyi akşamlar Seyfettin Usta.
İyi akşamlar, iyi akşamlar ablam. Hayırlı akşamlar.
Sağ ol, teşekkür ettik.
Sağ olasın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Ayağınıza
Teşekkür ettik.
Afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Güle güle, güle güle.
Emir Kebap'a uğramadan geçmeyin arkadaşlar.
Güle güle.
Ümraniye Soyak.
Kesinlikle tavsiye ederim.
Bekleriz.